Herkese selam arkadaşlar, ben Roblox Sigma. Evet. Bugün Friday Night Funkin' oynayacağız yine ama bu sefer hafızamla oynayacak. Ben oynamayacağım, o benimle oynayacak. Ne olacak ben de bilmiyorum. Umarım kötü şeyler olmaz. JUMPSCARE var tabii, ben daha önce oynadım ama hiç yapamadım. Tabii ki de hard oynayacağız. Sadece Sadece bildiğim tek bir şey var, o da seksen beş veya seksen altı yanlışta ölüyorsunuz. Yani mesela bunu biliyorum. Ee, bir saniye, hemen restart atacağım. Tamam. Bakalım hafızam ne kadar iyi, ben de bilmiyorum vallahi. Evet. Evet, iki bir sıfır. Hayda. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı ya. Ben zorlanıyorum. Çok zor ben burada. Lan ben burada durum. Çok zor. Abi çok zor ya. Abi bakın, inanın bana çok zor. Şuradan, pardon. Şuradan bot play açacağım, bakalım nasılmış. Ben vallahi hiç sonunu göremedim. Şu an ben oynamayacağım. Sadece izleyeceğim bu arada. Yani belki bundan sonra bir kez daha denerim ama çok zor. Ama ben basamıyorum. Bakın dışarı basıyorum ama çok zor.
Ha. Oha. Bir de ben sürekli dikkatimi dağıtıp başka yerlere bakıyorum. Çünkü yanlış yerlere ne oluyor? Ee, dikkatimi dağılıyor. Sürekli yanlış yapıyorum. O inanılmaz zor bu arada. Ben bunu nasıl yendim bilmiyorum. Zor yaptım. Adamın bayağı bir vuruşu var. Bir de bu var ya, tek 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 vuruş yapan Efsane yaptı falan. Helal olsun. Adam nasıl başardı falan var. Başardı ama falan. Bir saniye, ben buraya C T R... Ha yok, yapamıyorum. Şimdi o ben bu oyunda C T R'ye basıp açıyordum da durdurup açmayı deneyince ı-ı, alt direkt diğer C T R'ye bassam yok. Böyle mi bitiyordu? Sa arkada şey sesleri var. Bu muydu oğlum? Instakill on miss. Aa, şey. Bekle şimdi bir saniye bir saniye bir saniye. Şimdi burada instakill on miss yazıyor. Ben şimdi girdim.
Three, two, one,
Sürekli yanlış yapacağım. Hiç tuşa basmayacağım. Ölecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Veya altta bar falan mı var? Buradan kontrolden Oha!
Come on, come on.
A bekle bir be. He, bar mantığı. Yo, bar mantığı da olmaz.
Three, two, one, go!
Bar mantığı. Direkt ben bir tuşa bastığım anda ölüyorum. Mesela ben Kaç tuşlar geliyor. Tamam, siyah siyah değil. Siyah siyah. Tamam, bakın ben bastım. Bir tanesine basıyorum. Oha, bakın şu ayar etkin olduğunda direkt ölüyorum. Peki ben pratik moda alıp eğer girersem ne olur? Şu an bot play'de değilim, pratik moddayım. Bakın şu an random basıyorum. Ölecek miyim? Şu an yanlışın kaç ses sesi. Ha bakın burada istediğim gibi çıkabiliyorum. Bakın şu an bayağı bir basıyorum. Lan ölmüyor. Evet. Ee, tabi oyun bu kadar yanlışı kaldıramaz. Evet bakın haliyle direkt basınca ses geliyor. Oyun çöküyor artık, bu kadar yanlışı kaldıramıyor oğlum. Ben oyunun sınırlarını zorluyorum. Basmayacağım. Bakın artık sıfır nokta seksen beşe geliyor. Şu an dokuz yüz. Oha. Şu an deliler gibi spam atıyorum bakın. Sağ parmağım ağrıdı. Devam devam devam. Neyse <laughs> oğlum. Bakalım bir de pratik modda nasıl olacak? Bu sefer ben oynayacağım ama şey, bu sefer ölmeyeceğim yani. Sınırsız hakkım var oyunda. Elimden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyorum. Aa, skor saymıyor.
Yanlış. Ha, yanlış bir şey söylüyor. Bas. Ya ben niye şimdi bu kadar gevşedim lan? altmış üç yanlış mı? Şey, press not according to ranking. Burada şey diyor. Ee, neydi? Her şey ekrandaki cevaplar şey renklere göre cevap vermiyor işte. Notlara bas. Ama şu an reyting algılamadı. Ha. Ya bu nasıl bir mantık oğlum? Bak, çok tuhaf bir mantığı var. Bakın ben ilk bastığımda hiçbir şey olmamıştı. Şimdi <clears throat> son denemedeyim. Son denemeden sonra bir daha yapmayacağım. Yani video bitecek, yani kısa bir video oldu ama olsun. Bu Baldo'nun tipi niye otizm gibi? Baba, baba yapıyor bu işi. dört bin iki yüz skor. Tabii şu an bundan sonra ama ama çok zor, çok zor. Heh. Ya nefret ediyorum ya. Yanlışların yetmişe geldiğini falan görünce panik yaptım. Basamadım tuşa. Bir kez daha denesem mi ya? Bilmiyorum. Kaçıncı dakikasındayım hiçbir fikrim yok ama neyse. Bir kez daha deneyeceğim.
Three, two,
Üçünü anasını ağlatayım. Bakın zortluğu. Abi malım ben. Malım.
Three, two, one, go!
Ve hangi tuşta hatırlamıyorum bile. Abi bak, gerçek hayatta olsam yaparım. Hop hop diye bassam. Ama oyunda yapamayacağım. Normalde yaparım. Yapabilirim. Herhalde beynim varsa yaparım. Tamam, buraları boya. Yapmıştık yapalım. Kafama sokayım. Ay. Yok yok, yeter yeter bıktım. Ya sokayım. Ya oğlum. Aa, denemeyeceğim. Denersem kafama. Yalnız en güzel, en güzelini şu an burada yaptım herhalde ya. Ben öyle hatırlıyorum. Herhalde yetmiş ya bilmiyorum. Ama altmış sekiz yanlışa geldiğimizi hatırlıyorum. Siz durum bakarsınız bilmiyorum ama. Yani ama zorlamayacağım ya. Yok. Denersem hayatımın hüsranına uğrayacağım tekrar. Ama aa, çok kararsız kaldım. Yok. Aa. Bakın easy'ye bassam Bile hiçbir şey değişmiyor. Ben denedim, normali de denedim. Ama hiçbir şey olmuyor. Hani hepsi kalıyor. Şöyle yapımcıları da göstereyim bari. Abi bak şu eleman her yerde var ya. Ya aa, oha, enter'a bastım ve adam beni X hesabına gönderdi. Şaka mı lan bu? Bu ne oğlum? Oğlum niye beni X hesabına gönderdin? Neyse. Şöyle bakalım. Ha, bitti bu kadardı. Bir de hadi size son şey olarak şey göstereyim. Ölüm ekranını göstereyim.
Three, two, one.
Sonra bitireceğim zaten. O da can sıkıntısı. Jumpscare yiyorsun bitiyor. Bu. Yani bak şimdi girdiğin anda R basıyorsun böyle. Sonra bu oluyor. Neyse lan, hadi bu turu daha oynayayım.
Three, two, one, go!
Hadi bakalım oynayacağız. Aynen. Ya boş yapma. Allah Allah. Ne diyorsun oğlum? Oo, gördünüz mü? Neyse hiç kimse korkmadı ama olsun. Gene de eğlencesine. Anlayan anladı boy. Evet, şimdi can sıkıntısından videoyu bitiriyorum. Aslında kısa da video olmamış. Tabii siz şu an ekranın ortasında kocaman bir tane şey var. Ee, neydi lan şunun adı? Ee, neyse siz anlamadınız. Anlayan anladı bro. Neyse o zaman hadi o zaman kendinize iyi bakın. Ne diyeyim yani. Bir sonraki videolarda kendinize görüşmek üzere. Ee, ne diyeyim? Hoşça kalın. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay. Sağlıcakla kalın.